Muhterem müminler, içinde bulunduğumuz günler iyi günler değil, hepiniz biliyorsunuz. Yeryüzü cehennem kazanı gibi kaynıyor. Müslüman memleketimiz hızla bölünmeye, parçalanmaya çalışılıyor. İçeride vatan hainleri var, dışarıda korkunç düşmanlar var. Yurdumuzu, yuvamızı, yavrularımızı mahvetmek istiyorlar. Biz Müslüman olarak çok dikkatli, çok uyanık, son derece hadiselere, olaylara ibretle bakıcı bir tavır takınmak zorundayız. Bir takım tahriklere, kışkırtmalara, içeriden ve dışarıdan zorlamalara aldanmamak zorundayız. Gizli gizli, içten içe Müslümanları çepeçevre kuşatmak isteyen ve müminlerin gönüllerinde yanan iman ateşini, iman nurunu söndürmek isteyen bin bir çeşit düşmana fırsat vermemek borcundayız. Ne söylemek istediğimi biliyorsunuz. Camilerimizin çevresinde de bir takım hadiseler oluyor. Fatih Camii Şerifi'nin avlusunda meydana gelen hadiseyi duymayanınız kalmadı. Dikkat etmek zorundayız, uyanık kalmak zorundayız ve mevcut hadiselerden süzdüğümüz ve sezdiğimiz neticelerle İslam imanını, Hazreti Muhammedül Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ahlakını başa kadar götürmek borcundayız. Bir kere şunu tereddütsüz ortaya koymak istiyorum. Bu memleket Müslümandır. Bunu hiçbir kudret inkar edemez, hiçbir yönetim inkar edemez. Türkiye Müslümandır. Allah'ın izniyle amentü billahi ve melaiketihi esasları memlekette bir uçtan öbür uça kadar bayrak gibi dalgalanacaktır. Kimse Müslümanların şu memlekette, şunu bir bütün varlığımla söylüyorum, amentü'nün bayrağını, Hazreti Kur'an'ın bayrağını kimse elimizden almaya cesaret edemeyecektir. Bir kere bunu kesin olarak söyleyeyim. Fikir hürriyeti vardır. Vicdan hürriyeti olacaktır. Kıpkızıl bir komünist meydanda açıktan açığa komünist olduğunu söyleyebiliyor. Lenin ve Stalin gibi insanlığın kanını içen zalimlerin peşinde gittiğini söyleyebiliyorsa, ben de Muhammed'in peşinde olduğumu söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
Ve bu fikir hürriyetine malikim. Malikiz, korkmayınız. Hiçbir şekilde korkmayınız. Bu memleketin sahibi vardır. Bu memleketin şuuruna, huzuruna hizmet edenler vardır. Emniyet kuvvetleri vardır. Silahlı kuvvetler vardır. Korkmayın kardeşlerim. Kimse bizi parçalayamaz. Biz Müslümanlar anarşist olamayız. Biz Müslümanlar haşa katiyen komünist olamayız. Biz Müslümanların yeraltı teşkilatı yoktur. İşte teşkilatımız meydanda. Bütün kapılar açık. Erkan-ı Harbiye gelsin dinlesin. Bütün polisler gelsin dinlesin. Bütün milletler dinlesin. Bizim gizli, bizim karanlık, bizim kapalı bir emelimiz yoktur. Biz bu şehitler toprağının, şüheda toprağının birer hizmetçisinden başka bir şey değiliz. Kimse bizden korkmasın, endişe etmesin. Biz Müslümanız, elimizde topumuz, tüfeğimiz yok. Sadece kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü.